Arkadaşlar öncelikle kömürümüzü sobamıza koyuyoruz.
Tamam. Kömürü koyduk. Şimdi şu küçük tahta parçalarından koyacakmışız.
Sonra üzerine küçük tahtalarımızdan koyacağız. Sonra tutuşturmak için talaş koyuyoruz.
Ne diyor? Talaş. Talaş ne?
Talaş bu Yasmin abla.
Hmm, tamam. O zaman şimdi bundan da birazcık koyacağız. Ay. Tamam. Şimdi ne diyor?
Sonra da sobamızı yakabiliriz.
Ha, yakın. Yakıyoruz şimdi. Haydi bakalım. E adamın dediği gibi yaptık. Niye yanmıyor bu?
Yasmin abla daha odun yanmadan kömürleri attım. Belki o yüzden olabilir.
Ama videodaki adam da öyle diyordu Emel. Biraz daha mı kömür koysak acaba?
Bilmiyorum.
Dur ya, koyalım. Of! <laughs> Her yeri kömür yaptım Emel.
Ben temizleyeyim mi Yasmin abla?
Hayır, öyle bir şey istemiyorum. Sen buraya oturacaksın. Ben de sonra temizleyeceğim orayı, tamam mı? Ama önceliğimiz ne? Sobanın yanması. <laughs> Evet. Yandı. Yandı. Vallahi yandı. Gördün mü? Emel, başardık be. Başardık. Ne kadar kolaymış değil mi? Bu kadar işte.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.